Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle şöyle şehriye çorbası yapacağım. Biraz sıvı yağ aldım. Biraz da tereyağı aldım. Şimdi onu güzelce eriteceğim şöyle. Şöyle yağım güzelce eridi. Bir kaşık un koyuyorum içine. Unu da şöyle un kokusu çıkana kadar kavuracağım. Biraz altını kısayım şöyle. Kenarları yanmasın. Tereyağı kullanmak istemezseniz sıvı yağını biraz daha fazla koyabilirsiniz. Tereyağı ayrı bir lezzet veriyor. Onun için tereyağı koydum. Gördüğünüz gibi biraz kavurdum. Şimdi içerisine salça koyacağım. Biraz da salçayla kavuracağım. Biber salçası varsa biraz domates, biraz da biber salçası koyabilirsiniz. Şöyle salçayı da güzelce kavuracağım.
Şöyle bir adet domates rendeledim. Onu da koyuyorum içine. Biraz da böyle kavuracağım. Şimdi suyumu koyacağım. 1 litre suyum var. Şöyle. Soğuk su koyuyorum arkadaşlar. Un topak topak olmasın diye. Şöyle topak topak olmasın diye çırpıcıyla karıştırdım arkadaşlar. Şöyle kaynamak üzere. Şöyle şu kadar şehriye koyuyorum. 1 litreye yeterli bu. Daha fazla yapmak isterseniz biraz daha koyabilirsiniz. Şimdi baharatlarını koyacağım. Şöyle nane koyuyorum. Şöyle toz biber, acısız. Çok az da karabiber koyacağım şöyle. Biraz da pul biber koyayım.
Tuzunu da koyayım şöyle. Kaynamaya başlayınca altını kısacağım. Evet arkadaşlar, çorba burada pişsin. Ben de burada ıspanak yapacağım. Şöyle kıymamı aldım tencereye. Şöyle kıymalarımı güzelce kavuracağım. Sonra soğanını koyacağım. Çorbamızı şöyle arada karıştıralım. Dibine yapışmasın. Şöyle 2-3 dakika daha dursun. Kapatacağım altını. Kıvamı çok güzel oldu bence. Soğanlarımı koyup biraz da soğanlarım da kavrulsun. Küçük küçük iki tane soğan doğradım. Siz büyük bir tane doğrayabilirsiniz. Varsa. Soğanlarım da yeterince kavruldu. Şimdi salçasını koyacağım. Şöyle bir çorba kaşığı da salça. Bunu da güzelce kavuruyorum şöyle. Arkadaşlar, kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşuna basarsanız çok sevinirim. Destek veren herkesten Allah razı olsun. Yani abonelikler ücretsiz arkadaşlar. Hiçbir şekilde sizden para çıkmıyor. Sadece bana destek vermiş oluyorsunuz.
Şimdi ıspanaklarımı koyayım artık. Şöyle ıspanaklarımı bir doğramadan yıkadım arkadaşlar bir kere. Sonra doğradım. Çorbamı yapana kadar sirkeli suda beklettim. Ondan sonra 3 kere daha yıkadım. 3 veya 4 hatırlamıyorum. Ondan sonra da şöyle suyun gitmesi için kevgiri aldım şöyle. Şöyle kevgirde suyu gitti. Ispanakları da ablam köyden göndermiş. Allah razı olsun. Taze taze çok güzel. Onun bahçesi var. Bahçesinde yetiştiriyor. Bu arada çorbamın altını kapatayım artık. Oldu çorba.
Bunlar da biraz kendi suyunda kavruldu. Şöyle. Şimdi suyunu koyacağım. Şöyle ılık su arkadaşlar. Çeşmenin sıcak tarafını açtım. Varsa sıcak su koyarsanız daha iyi olur. Ben koymayı unutmuşum. Ama bu su da sıcak. Bir çorba kaşığı da pirincim var. Onu da yıkadım şöyle. İsterseniz bulgur da koyabilirsiniz. Tuzunu da koyayım. Şöyle pul biber koydum. Şimdi altını kısacağım. Yavaş yavaş pişecek. Evet arkadaşlar, ıspanağım oldu. Altını kapatıyorum artık. Gördüğünüz gibi. Şöyle biraz dinlensin. Yemeğe hazır. Evet arkadaşlar, çorbamın kıvamı böyle oldu gördüğünüz gibi. Şimdi onları servis yapacağım.
Üzerine de sarımsaklı yoğurt gezdireceğim. İsterseniz en üstüne de tereyağı kavurabilirsiniz. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.